Emanet bayrakları temiz tutacaksın ve ölülerinin son selamını. Yetmez. Toprağına ter düşüreceksin. Göğüne kirlenmemiş şarkılar. Nehirleri kalbinden geçecek. Dağları ve geceleri çok kederlidir. Her birine kardeş olacaksın. Üzüleceksin zamansız düşen her yaprağa. Kavuşmalara yarasın diye yollar, patikalar, aşkın kalebendi, azgın denizlerin feneri kesileceksin. Öyle sıyıracaksın ki perdeyi, güneş sevinecek. Bu ne güzel yağmur diyeceksin bulutu öperek. Sonra tekrar anımsayacaksın. İyi bir yurtsever olabilmek için emanet bayrakları temiz tutacaksın ve ölülerinin son selamını.